Kariyer bölüm yediden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir sezon ve yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Ee, yeni bir takımla yeni bir sezona başlayacağız. altıncı bölümde artık Fenerbahçe'ye veda ettiğimiz bir bölümdü. Ee, burada ben artık sürpriz bir takım olarak e, bildirmiştim. E, e, takımımız arkadaşlar Napoli, İtalya Ligi'ndeki güçlü takımlardan bir tanesi. Higuain, Hamsik, Hamşik ve Gökhan İnler'in bulunduğu, yıldız oyuncuların bulunduğu yani iyi bir takım. Ya ben kendilerini İtalya'da iyi görüyorum. Ya tam bir kariyer takımı diye görüyorum kendi üzerime olarak. Şimdi bugün kariyerimizi açacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Napoli ile güzel bir kariyer açıp inşallah devam edeceğiz. Evet, buradan İtalya Ligi'nden Napoli'yi bulup ilerleyeceğiz. Ee, bu da benim Fenerbahçe'de altıncı bölüm, benim Fenerbahçe'de son bölümümdü. Veda ettik artık Fenerbahçe'ye. Çok da güzel veda ettim yani, doğruya doğru. Güzel kupalar kazandık. Elimizden geleni yaptık ve sonunda Fenerbahçe'ye, takımımıza veda ettik artık. Yepyeni bir sezon var. Önümüzdeki sezona bakacağız. Geleceğimize bakacağız. Neler olacak, neler bitecek. Buradan Napoli buluyoruz. İşte Napoli kadrosu. Transfer bütçesine bakınca otuz, otuz dokuz buçuk milyon euroluk bir şey var. Transfer bütçesi hafta maaş diyor iki buçuk milyon euro. Ka-, ilk on bir, ilk on biri tam benlik bir kadro. İstediğim bir kadroları var. Jose Reina, Maggio, Fernandez, Raul Albiol, Gula-, Ghoulam, Dzemaili, Gökhan İnler, Jose Callejon, Hamşik, Mertens ve Higuain. Tabi bu kadro ya değişecek az da olsa, fakat bugün, e, eğer tabii ki de zaman kalırsa maç yapmaya çalışacağım. Bu kesinlikle emin bir konu değil ama yine de yapmaya çalışacağız. Burada stadyumlarını yine seçiyoruz. Buradan ilk sezonda Avrupa Kupaları, şuradan bir S A yapıp herhalde şeye gidiyoruz. Ne onun adı? Napoli. Evet, grubumuz ooo çok zorlu bir grup. Şampiyonlar Ligi'nde zaten yer alıyormuşuz. Çok çok zorlu bir grup. Arsenal, Marsilya ve Dortmund kesinlikle dikkatler gerektiren bir grup. Yani bu sezon gerçekten mükemmel olacak arkadaşlar. Müthiş zevk duyacaksınız. İnanılmaz süper bir sezon olacak. Sizlere de burada, buradan söylüyorum. Beni destekleyenlere, FIFA Türkiye nokta com'da bana destek olanlara, herkese çok çok teşekkür ediyorum buradan. Ee, bana ilk altı bölümde çok yardım eden ve destekte bulunanlar oldu. Onlara buradan çok çok yardımlarımı Ee, buradan çok çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ee, yani çok çok tekrar tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi burada arkadaşlar kendi ismimizi buradan yazıyoruz. İsmimi zaten bilenler biliyor forumda. Erdem Demir olarak gireceğiz buraya. Hemen yanından buradan ülkemizi seçiyoruz. Türkiye, gönüllerin gurur olarak bir Türk hoca İtalya'da görev alacak. Şimdi eşofman mı yapsam, eşofman yapalım. Lacivert, bunlar tamam, geçelim buraya. Devam dedikten sonra Napoli kulübünün yeni patronu Demir yazıyor. Şu anda yükleniyor kariyerimiz. La Gazzetta dello Sport. İtalya'nın önde gelen gazetelerinden bir tanesi. Burada yine devam diyoruz arkadaşlar. Ve buradan yeni kariyer oluş-, e, kariyerimizi oluşturuyoruz. Şimdi kariyerimiz oluştu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada gelir gelmez tabii ki de burada transfer haberi geliyor. Göze çarpıyor zaten Napoli'ye giden futbolcu Cavani. Keşke gitmeseydi <laughs> diyebiliriz çünkü çok çok iyi futbolcu. Şimdi buradan yerel kupa hedefi diyor. Final oynayın diyor yerel kupada. İnşallah elimizden geleni yapacağız. Önemli transfer piyasası. Bunlar tamam. Küresel transfer ağı tanıtımı. Gözlemciler. Ve lig hedefi lig şampiyonu olun diyor. İnşallah elimizden geleni kadar yapabileceğimizi yapacağız. Şimdi şuradan bir kadro. İlk önce şu anlık kadromuzu ayarlayalım en azından arkadaşlar. Çünkü kadro değişecek. Yani bunu şimdiden de ben söyleyeyim. Şurada bir yedeklerde ben değiştiriyordum. Geçen Emirates Cup oynadım. Oradan Napoli seçtim ve gerçekten inanılmaz iyi bir takım. Yani güzel bir takım. Ben beğendim Napoli'yi. Kendime uygun olarak gördüm. Çok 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 iyi bir takım olarak gördüm ben Napoli'yi. Burada onun yerine var mı kimse? Zapata mesela, onu çıkartalım. Yedekleri ayarlayalım şimdiden. Şimdi ilk önce Dizemali miydi ne? Çıkacak birisi buradan da hangisi? Onu tam olarak hatırlayamıyorum. Dizemali herhalde. Yedeklerde var mıydı? C D M Bariti bu değil. Radosevic bunlar değil. Behrami evet. Yine Behrami or defansif orta saha herhalde. Palmer, bunlar çok çok düşük kalitede genç futbol, yani genç futbolcuları var herhalde, ben öyle biliyorum. Şöyle bakınca. Bu kimmiş mesela? Göstermiyor.
Oyuncu bilgisi nasıl alınıyordu? Ha, şu anda bakamıyoruz herhalde. Şimdi kalecileri tamam. Maggio sağ kanatta görev, sol sağ, evet sağda görev yapıyor. Onun yerine bir iyi yok. Şu anlık onun yerine bir kimse yok. Eğer alabilirsem sol kısma Caner Erkin'i almaya çalışacağım. Şimdi bunu zaten değiştirelim. Zun-, Zuniga'yı ben düşünüyorum. Gualam iyi. Ben bana göre e, Zuniga daha iyi. Gökhan İnler kesinlikle süper bir oyuncu. Camda Hamşik oynuyor. Yani ofansif orta saha. Jose Calayon. Şu sol kısımda kim oynuyor? Mertens mi? Evet. Yani güzel kadroları var. Tam benlik bir kadro. Şimdi biz burada arkadaşlar transfer yapmaya çalışacağız. Bakalım. Kadro raporu demiş. Evet, buradan işte. Bakalım yirmi dokuz yirmi altı yaşında. yirmi altı yirmi beş. Genç oyuncular var. Mesela Insigne. Eğer kariyerinizde ofansif orta saha oyuncusu ya da forvet arkası arıyorsanız kesinlikle önerdiğim birisi Lorenzo Insigne. İnanılmaz süper bir oyuncu. Çok iyi birisi. Çok iyi bir futbolcu. Burada gördüğünüz gibi çok çok genç futbolcuları var Napoli'nin. Bunları ileride değerlendirebilirsem eğer değerlendirice-, değerlendirmeye çalışacağım. Şurada bakalım, yirmi sekiz buçuk milyon euroluk Marek Hamšík. Yine Gonzalo Higuain de aynı şekilde. Şu anda normal olarak gözüküyor. Forumları şöyle baktığımızda başlangıçtaki maaş bütçesi üç yüz bin ve otuz dokuz buçuk milyon euroluk bir transfer bütçemiz var arkadaşlar. Bunu en iyi şekilde kullanmaya çalışacağız. Ben ilk önce sol beki Caner Erkin'i düşünüyorum. İnşallah burada da çıkar. Fenerbahçe'de sol bekte görev yapıyor. Bu dönem gerçekten çok çok, yani geçtiğimiz sezonda çok çok süper bir performans gösterdi diyebiliriz. Şu an çıkmadı. Ha, burada da çıkmazsa takımdan arayacağız. Evet çıktı. yirmi dört yaşındaymış. Evet. Bunu bilmiyordum daha doğruyu söyleyeyim. L B gördüğünüz gibi burada kendisine sekiz milyon euro, şimdi başlangıç olarak sekiz buçuk sekiz milyon euro bir teklif yapalım. Ya, ne kadar isterlerse vermeye çalışacağız tabii ki de. Ya oyuncu olarak kimi seçebiliriz? O, ya benim istemediğim o L B nerede? Ben Zuniga oynatıyorum, tamam bunu geç. Yedeklerdeki Ha, Gualam, evet. Yalnız Gualam yirmi iki yaşında fakat şeye bakalım bir de. Şu an oynattığım ne? O yirmi yedi yaşındaymış. Bunu mu versek? Hadi Zuniga'yı öne verelim, bunları önerelim. Teklifimizi gönderiyoruz. Caner Erkin'e ilk, te-, ilk teklifimiz Caner'e gitti. Diğer bir teklif, ileride kesinlikle bir oyuncu almayı düşünmüyorum. Çünkü çok çok hızlı futbolcular var. Mertens, ben, e, orta sahaya kimi alabilirim? Mesela Ribas yirmi sekiz yaşında olmaz. Kamp ve o da değil. E, Pogba, Paul Pogba. E, Pogba Juventus'ta genç bir futbolcu. yirmi iki yaşında mı yirmi yaşında mı öyle bir şey tam olarak hatırlamıyorum. Ama kendisini beğendiğim bir futbolcu. Eğer zamanım yete-, yeterse yirmi yaşındaymış. Gör. Bir maç, ilk hazırlık maçımızı yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir teklif gönderelim bakalım kendisine. Çok mutlu diyor ama. Çok mutlu yazıyor burada. Evet, e, Paul Pogba'ya burada değeri gözükmüyor tam olarak. Biz kendisine hem oyuncu önereceğim. Bir de on beş mi, on beş mi olsun acaba? Ha, on yedi milyon euroluk bir teklif yapalım, bir de oyuncu önerelim. Şuradan bakalım oyuncularımıza. Tam olarak hepsini de bilmediğim için. Maggio şu anda oynuyor değil mi? Evet. Behrami'yi de oynatıyorum. Insigne var, acaba versem mi vermesem mi diye düşündüm şimdi. Insigne on milyon euro. Ya bunu kullanırım Insigne'yi. İleride kesinlikle kullanacağım ben Insigne'yi. Insigne'yi vermeyelim. Britos, Miguel Angel, Britos. Cephe bu da oynuyor. Semal de oynuyor. Pandev. Radosevic. Şurada bakalım. Henrique var. C B'de yine bu oynuyor muydu? Ya Behrami'yi sunmayı düşünüyorum ben. Hadi bakalım gönderelim teklifimizi. İnşallah kabul ederler. Şimdi defansa kimi alabiliriz? Semih Kaya Galatasaray'dan.
Semih Kaya yine kendisi bu sezon belki de fazla bir etkisi olmayabilir ama ben kendisini seviyorum Semih Kaya'nın. Buradan bayağı bir ileri gideceğiz herhalde. Bayağı bir kayalı varmış. yirmi iki yaşındaymış bak, gençmiş gerçekten de, tam bizlik bir oyuncu. Ama bunu alırsak çok iyi olur. Kiralasak mı acaba? Kiralama teklifi gönderelim bakalım. Opsiyonlu, kesinlikle opsiyonlu. Opsiyonlu ne kadar verelim? yedi buçuk milyon euro. Fazla mı acaba? Hadi beş buçuk milyon olsun. Aa, bunu karıştırıyorum. elli bir vereceğiz neredeyse. beş buçuk, altı yüz olsun hadi. Gol kartı benim priminde ben kesin, ben hep yüzde yirmi veririm bunları. Futbolcularda gol kart yememe primini ben genellikle yüzde yirmi olarak veriyorum. Yani bu size bağlı bir şey. Ben yüzde yirmiyi daha uygun olarak görüyorum. Yani yüzde on beş de verebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Yine videomuzda on üç dakika olmuş. Şu anda normal. Şöyle bir kayalım bakalım. Heh, tamam. Başka alacağımız bir futbolcu yok herhalde. Buradan oyuncu sattan satacağımız oyunculara şey yapalım. Cannavaro diyor. Sözleşmesi bitince diyor emekli olacak. Kirada oyuncularımız var. Bunlar güçleri iyi olanlar varsa. Jose Reina mı? Allah Allah. E bizim kalecimiz kim? İlginç. Reina bende değil mi şu anda ya? Kiralık olarak gözüküyor ama. Gamberini ortalaması yetmiş yedi. Ama otuz bir yaşında, pek fazla uygun değil. Fidelev. Vargas. Ya bunu bilmiyorum, çağırsak mı? Valencia'da oynuyor şu anda. Formu normal. Ortalaması yetmiş altı ama şu anda yani şey iyi. Koşu hızı falan çok iyi, benim istediğim şekilde ama şu anlık bana lazım değil. Şimdi şuradan satacağım oyuncuları ben yine satayım da kalmasınlar. Nerede oynuyormuş? C B. Bunu transfer sitesine ekleyelim. Hmm. Gökhan İnler kesinlikle oynatacağım. yirmi dokuz yaşında, bayağı bir yaşlı bir oyuncu ama ben onu bitene kadar oynatmayı düşünüyorum. Hamşik, Higuain. Bu kadar. Şimdi biz bir merkezden ileriye gidelim, haberlere bakalım. Yine Şampiyonlar Ligi hedefi geldi. dört tane haber.
Kiralama teklifini düşünmüyoruz yazmışlar. Hmm. Biz o zaman teklif gönderelim. Üzerine de C B vardı bir tane. Nerede o? Federico Fernandez'i koyalım bakalım. Teklifimize gönderelim. Diğer teklif Juventus teklifi kabul edememiş. O zaman bu teklifi biz yirmi yirmi beş bin yapalım. Fenerbahçe de kabul etmemiş. Allah Allah. Transfer işlerini neden hiç be-, be-, beceremiyorum ben onu anlamıyorum. Neden? İlginç. Kulübümüz Şampiyonlar Ligi turnuvasının bir parçası. Bu yüzden kulüp sizden bu hedefi gerçekleştirmenizi bekliyor. Yarı final oynayın yazmışlar. Zor ama çalışırsak başarırız diyeyim. Başka bir şey diyecek durumda değiliz. Şimdi yine bir ileri gidelim bakalım. Şu anda kulüpler bizi açacak mı? Hmm. Şu an teklifimizi kabul etmiş. Şöyle dört yıllık bir teklif istiyor oyuncu. Ben ona kendisini kilit olarak göstereceğim. yirmi yine gol primini yirmi, yüzde yirmi veriyorum. Buradan yüz otuz bin mi versek? Yok. yüz elli birlikte bir maaş teklifi verelim. Moral çok mutlu diyor. Formu normal. Bakalım futbolcunun kendisine bağlı, inşallah kabul eder Allah'ım. İzin versin, başka bir şey demiyorum. Yine teklifler kabul edilmedi. Önerdiğiniz oyuncuyla ilgilenmiyoruz diyorlar. Bunu nasıl sıfırlayacağız o zaman? Tamam, S'ye bastık, sıfırladık. O zaman biz direkt sekiz bin verelim o zaman. Yapacak bir şey yok. E, Egemen Korkmaz'ı mı alsam acaba? O da yaşlı fakat çok fazla istiyor Caner'e ya. İlginç. yirmi bin versek olmaz mı? Hadi bakalım, bir yirmi milyon euroluk teklif gönderdik.
Pogba artık. Evet, Pogba kulübümüze hayırlı olsun arkadaşlar. Orta sahada yirmi yaşında genç ve çok çok iyi bir futbolcu Juventus'tan. Juventus'ta oynuyor kendisi şu anda. Behrami ile değiştirdik kendisini. Yeni imza atıldı diyor. Yine şurada milli takım yönetimi falan diyor. Napoli kulübünün yönetimi olarak falan filan. Bunları geçelim. Teklif. Bundan şey yap. Yeni imza atıldı diyor. Paul Pogba artık kulübümüze hayırlı olsun. Hoş geldin diyelim Pogba'ya. Yine kendisini hazırlık maçında değerlendirmeye çalışacağız. Galatasaray transfer teklifi reddedildi. Kabul etmeyecekler bu gidişte. O yüzden ben artık vazgeçiyorum. Transfer teklifimiz var. Dize Mali için. Maalesef teklifi reddediyorum. Kullanacağım futbolcu olduğu için maalesef. Diğerlerinden haber yok mu şu anda? Yine transfer teklifleri geldi. Bakalım kimlere. Chris Maggio, Maggio'ya üç milyon yüzü, yani otuz bir yaşında fakat ben yani oynattığım bir futbolcu, ne yapalım. Oynatıyorum. O yüzden sağ tamam. İleride yine onların yerine takviye yapmam gereken futbolcular almam lazım. Burada Federico Fernandez diyor. Bunu kimde kullanmıştık? Semika'da mı kullanmıştık şeyini? Ben talep et diyelim. dört buçuk milyon euroluk bir teklif. Kimden geliyor bu? Catania'dan. dört buçuk. Uygun mudur acaba dört buçuk? beş yapalım. Gönderelim teklifi, bakalım onlar artık kalan şey. Şu transferlerden bir haberdar gelse başka bir şey istemiyorum. Evet. Caner Erkin'i kabul ettiler. Oyuncunun isteyişi yüz bin. yüz bin istiyor. Verelim o zaman gitsin. üç yıllık ve kilit oyuncu olarak gösteriyorum ben kendisini yine. yirmi dört yaşında. Caner Erkin inanılmaz bir performans gösterdi bu sene. Kim ne derse desin. Süper bir performans. Fenerbahçe'de kalacak mı kalmayacak mı diye şeyler çıktı. Ama son noktayı koydu ve Fenerbahçe'den oyunda şu anda benim kariyerimde bana geliyor. Evet. Caner de hayırlı uğurlu olsun. Ama bunun için yeterli bütçeniz yok diyor. Hayır. Olmaz. Paramız yok. Ertele diyeceğiz. Olamaz.
Evet evet kabul ediyorum. Şimdi bunu sattık, hemen bir şey olsun. Hala gözükmüyor. Pandev için teklif var. sekiz milyon euro kabul etmiyorum. Teklifi reddediyorum. Chelsea maçını geçeceğiz. Diğer üç üç tane oluyor herhalde hazırlık maçları. Bayağı uzun sürdü videoda. Juventus daha iyi bir kaleci arıyor yazmış orada. Oyuncu satıldı sonunda. Kaç? üç milyon altı yüz. Yine olmuyor. Olamaz. Paramız yine yetmiyor Caner'e. İlginç ya. Allah Allah. Transferler. Takvimden bir ilerleyelim. Para yetmiyor Caner'e ya. Sinir oldum. Ya bunlar hazırlık maçları mı? Galatasaray, Sivas, Porto, Arsenal. Bunlar ne şan? Emirates Cup. Oo. Şu maçı geçelim. Kaybedeceğiz herhalde. Oo, beş sıfırlık bir hazimete uğradık. Çok kötü oldu. Roberto Colombo. Hocam sürekli kim ki bu? Kalecimiz bu mu bizim şu anda? Oyuncu sakatlandı yazmış. Tutino. Bu hangi oyuncu ya? Tamam, sorun yok. Kadroda yok ama. Herhalde yedekte falandır. Bilmiyorum. Şu an sorun yok ama video yirmi beş falan oldu. yirmi üç dakika olmuş. Artık şu Caner'i bir almak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Caner. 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 Başka bir şey istemiyorum. Formu kötü yazmışlar. Teklif geldi. Bu teklifi değerlendirmek istiyorum artık. sekiz milyonluk bir teklif kabul ediyor, edelim. Ha, ne yapalım? yirmi dokuz yaşında zaten. Kendisini kullanmayı düşünüyordum. Videonun başında da söylemiştim. Fakat maalesef. Hocam bir talibim Igor Lasiçki. Çok gençsin daha. Sonra, sonra koçum. Şimdi değil. Şimdi Caner'i de artık inşallah. Evet, Caner'i şu an alamıyoruz. İlginç. Şimdi ne yapacağız biz? Tekrar mı teklif göndereceğiz ya? Üf.
Şu an gerçekten çok sinirlendim. Caner Erkin ne kadar şey uğraştırdın bizi ya. Hemen şuradan Zuniga'ya yine verelim. yirmi milyon muydu neydi? Neyse artık. Ya satılmadı mı şu Pandev? Maçı simet diyelim ya. Yeneriz bunu. iki sıfır yendik, tamam, normal. Hadi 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 satıl artık ya. Tamamdır. Transferler, oyuncu ara, Caner çabuk. Videomuz bugün biraz uzun sürdü arkadaşlar ama olsun, sizler için. Sizlerin zevk almanız için elimizden geleni yapacağız artık. Ne kadar uzun sürerse sürsün zaten oyun yani şey maç yapmadığımız için boyutu da videonun pek fazla olmuyor. O yüzden sorun yok şu anlık. Caner Erkin'e yine bir teklif göndereceğiz. Şu anda yirmi dört mü bak görüyor musun? Başta satsaydık bu kadar e, sıkıntıya girmeyecektim. Keşke Pandev'i baştan satsaydım. Ki o zaman da Caner'in para etmeyeceğini düşünemezdim. Hemen yirmi. Şimdi Caner kabul etmezmiş. Ne deli olurum ya. Camilo Zuniga. Teklif gönder. Hadi hadi Caner hadi. Fazla sen de şey yapma. Naz yapma. Ya Fenerbahçe'den oyun mu oynuyorsun? Allah aşkına abi ya. Yemin ederim deli ediyorlar ya. Sattık Pandev'i, daha ne yapalım? Uf, Arsenal maçı var abi. Emirates Cup ya. Bununla mı simüle edeceğiz? Ne yapacağız? Maalesef. bir bir kaldı. Oh. Süper. Bu maçın bir bir kalması harika, süper oldu. Diğer maçlara bakacağız artık. Yapacak bir şey yok yani. Artık şu şeylerde bir gelse ya. O zaman ne yapsam? Şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Eğer olmazsa şöyle bir şey yapalım. Ee, ben ben şey yapayım. Ee, şimdi videoyu burada sonlandırayım. Caner'i alırım ben de, öyle düşünüyorum çünkü alacağım eminim. Kesinlikle kararlıyım bu konuda. Alacağım Caner'i. Caner'i alırım ben. Ya, videomuzu burada sonlandıralım. Diğer videoda da Caner'i aldığımı gösteririm ben size. Bu maçı da oynarım. Diğer Porto maçını artık bakarız, çekmeye çalışırım.
Öyle yapalım artık. Ee, o zaman yeni sezonumuzdaki transfer bölümü gibi olan yeni sezonda yedinci bölümde, yepyeni yedinci bölümde, yepyeni yeni sezonun ilk bölümünde sona geldik arkadaşlar. İnşallah bu bölümde sizleri sevindirmişimdir, zevk vermişimdir. Diğer bölüm maç videosu, e, maç videosu olacak. O bölüm süper olacak. Porto ya da Galatasaray'la, pek emin değilim ama herhalde Porto maçıdır. Yani ben kesin olarak emin de şey yapmayayım ama Porto herhalde kesinlikle. Videomuzun sonuna geldik. Elimden geleni yaptım sizlere sevindirmek için. Bugün bu kadar. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın. yedinci bölümde, sekizinci bölümde görüşmek üzere.